Evet, ödüllerimizi alalım. RTG hesap yeniden rank 2. 3 jokerleri numero foot picklerine tahmin. Yüksek rating arıyoruz bu arada. Birden başladım. Üçgene bastım. Hanım Bright Maino. Evet, burası 88 açtı. Hepsi de mevcutmuş ya. Bir diyenler 88, 2 diyenler ne açtı? Üçgen. Rafa. Rodriguez. Vlahovic 90'la 2 diyenler kazandı. James Rodriguez. Ya bakalım SBC'ye gider. Gelelim paketlere. 1 mi 2 mi tahminleri alalım hocam şimdi. Hangi 85 çarpı 10'dan daha yüksek rating açarız. Birden başladım. Lavel'e benziyor. Lavel. Kaleciymiş. Entler. Arkası da var. Mi? Meat mı? Yok değilmiş. Katoto'ymuş. Ya bakalım 2. Mavi yanmadı maalesef. Yani dün alacağımızı aldık deriz. Leva geliyor. Arkası Mbappe ana hesaba çıktı. Evet, 2 diyenler winledi. 89.